Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulüna Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kur'an-ı Kerim'in asrımıza hitap eden tefsiri Risale-i Nur Külliyatından Mektubat Mecmuası sayfa yüz yirmi, on dokuzuncu mektup sekizinci işaret. Su hususunda tezahür eden bir kısım mucizatı beyan eder. Mukaddime, ön söz. Malumdur ki cemaatler içinde vuku bulan hadiseler ahadi bir surette nakledilse, ahadi bir surette nakledilse, yani tek bir kişi nakletse, tekzip edilmediği, yalanlanmadığı vakit doğruluğunu gösterir. Çünkü insanın fıtratına yalana yalandır demeye cibilli bir meyli vardır. Fıtri. Hususan her kavimden ziyade yalana karşı sükût etmez sahabeler olsa, hususan hadiseler, Resul-i Ekrem Aleyhisselam'a taalluk etse ve bilhassa nakleden meşahiri sahabeden olsa, elbette o haberi vahid sahibi, o hadiseyi gören cemaati temsil eder hükmünde rivayet eder. Halbuki şimdi bahsedeceğimiz mucizat-ı maiyeyi, su mucizelerini, her bir misali çok tariklerle, yollarla, çok sahabelerin ellerinden binler tabiinin muhakkikleri el atıp almışlar. Sağlam olarak ikinci asır müçtehitlerinin ellerine vermişler. Onlar da kemali ciddiyetle ve hürmetle el atıp kabul edip arkalarındaki asrın muhakkiklerinin ellerine vermişler. Her tabaka binler kuvvetli ellerden geçip gele gele ta asrımıza gelmiş. Hem asr-ı saadette yazılan kütübü ehadiseye sağlam olarak devredilip ta Buhari ve Müslim gibi ilmi hadisin dahi imamların eline geçmiş. Onlar da kemali tahkik ile meratibini tefrik ederek, sıhhati şüphesiz olanları cem ederek toplayarak bize ders vermişler, takdim etmişler. Cezahumullah hayran kesira. İşte Resul-i Ekrem Aleyhisselam'ın mübarek parmaklarından suyun akması ve pek çok adıma içilmesi mütevatirdir. Öyle bir cemaat nakletmiş ki yalana ittifakları muhaldir, imkansızdır. Şu mucize gayet katidir. Hem üç defa üç mecma azimde tekerrür etmiş. Başta Buhari, Müslim, İmam Malik, İmam Şuayb, İmam Katade gibi pek çok ehli sahih ki sahih bir cemaat sahabelerden başta Hadim-i Nebevi, Hazreti Enes, Hazreti Cabir, Hazreti İbn Mesud gibi meşahir sahabenin bir cemaatinden parmaklarından suyun kesretle akması ve orduya içirmesi nakl-i sahih katiyle beyan edilmiştir. Bu nevi mucize-i maiyeden pek çok misallerden dokuz misali beyan edeceğiz.
Birinci misal. Başta Buhari, Müslim Kütüb-i Sahiha Hazreti Enes'ten nakli sahih ile haber veriyorlar ki Hazreti Enes diyor, Zevra nam mahalde üç yüz kişi kadar Resul-i Ekrem Aleyhisselam ile beraberdik. İkindi namaz için abdest almayı emretti. Su bulunmadı. Yalnız bir parça su emretti, getirdik. Mübarek ellerini içine batırdı. Gördüm ki parmaklarından çeşme gibi su akıyor. Sonra bütün maiyetindeki üç yüz adam geldiler. Umumu abdest alıp içtiler. İşte şu misali Hazreti Enes üç yüz kişiyi temsil ederek haber veriyor. Mümkün müdür ki o üç yüz kişi şu habere manen iştirak etmesinler, katılmasınlar? Hem iştirak etmedikleri halde, tek katılmadıkları halde tekzip etmesinler, yalanlamasınlar. İkinci mihal, üçüncü, <clears throat> ikinci misal, başta Buhari, Müslim, Kütüb-i Sahihe haber veriyorlar ki Hazreti Cabir İbni Abdullah'il Ensari beyan ediyor. Biz bin beş yüz kişi Gazve-i Hudeybiye'de susadık. Resul-i Ekrem Aleyhisselam kırba denilen deriden bir kap sudan abdest aldı. Sonra elini içine soktu. Gördüm ki parmaklarından çeşme gibi su akıyor. bin beş yüz kişi içip kaplarını o kırbadan doldurdular. Salim İbni Ebil Cade Cabir'den sormuş, kaç kişiydiniz? Cabir demiş ki yüz bin kişi de olsaydı yine kafi gelirdi. Fakat biz on beş yüz yani bin beş yüz idik. İşte şu mucizeyi Bahire'nin ravileri manen bin beş yüz kadardırlar. İşte şu mucize-i Bahire'nin ravileri, rivayet edenleri manen bin beş yüz kadardırlar. Çünkü fıtratı beşeride yalana yalan demek bir meyil arzusu vardır. Sahabeler ise sıdk ve doğruluk için can ve mal ve peder ve validelerini ve kavim ve kabilelerini ifade edip sıdk ve hak için fedai oldukları halde hem benden bilerek yalan bir şey haber veren cehennem ateşinden yerini hazırlasın mealindeki hadisi şerifin tehdidine karşı yalana mukabil sükût etmeleri mümkün değildir. Madem sükût ettiler, o haberi kabul ettiler. Manen iştirak edip, edip katılıp tasdik ediyorlar demektir. Üçüncü misal Gazve-i Buvat'ta yine Buhari, Müslim başta kütüb-i sahibi beyan ediyorlar ki Hazreti Cabir dedi ki Resul-i Ekrem Aleyhisselam ferman etti. Nadi bil vudu'i, abdest almak için nida et.
Dediler su yok denildi. Resul-i Ekrem Aleyhisselam dedi, bir parça su bulunuz, gayet az su getirdik. Sonra az, o az suyu üstünde elini kapadı, bir şeyler okudu. Bilmem, bilmedim neydi. Sonra ferman etti. Ridna bi cefene tirrake bi. Yani kafilerin büyük teştini tekne getir, teknesini getir. Bana getirildi. Ben de Resul-i Ekrem Aleyhisselam'ın önüne bıraktım, koydum. O da elini içine koydu. Parmaklarını açtı. Ben de o az suyu mübarek el üzerine döküyordum. Gördüm ki mübarek parmaklarından kesretle çokça su aktı. Sonra teşt doldu. Suya muhtaç olanları çağırdım. Bütün geldiler. O sudan abdest alıp içtiler. Ben dedim daha kimse kalmadı. Elini kaldırdı. O cefne yani tekne lebalep dolu kaldı. İşte şu mucize-i Bahiri Ahmedi Aleyhisselam manen mütevatirdir. Çünkü Hazreti Cabir o işte başta olduğu için birinci söz onun hakkıdır. O umumun namına ilan ediyor. Çünkü o vakit hizmet eden o zat idi. İlan başta onun hakkıdır. İbn Mesud, o Mesud da aynen rivayetine diyor ki ben gördüm ki Resul-i Ekrem Aleyhisselam'ın parmaklarından çeşme gibi su akıyor. Acaba meşahir Sadık, Sıddık-ı sahabeden olan Enes, Cabir, İbn Mesud gibi bir cemaat dese ben gördüm görmemesi mümkün müdür? Şimdi şu üç misali birleştir, ne kadar kuvvetli bir mucize-i bahir olduğunu gör ve şu üç tarik birleşse hakiki tevatür hükmünde parmaklarından su akmasını kat'i ispat eder. Hz. Musa Aleyhisselam'ın taştan on iki yerde çeşme gibi su akıtması, Resul-i Ekrem Aleyhisselam'ın on parmağından on musluk suyun akmasının derecesine çıkamaz. Çünkü taştan su akması mümkündür. Adiyet içinde naziri bulunur. Fakat et ve kemikten ab-ı Kevser gibi suyun kesretle çokça akmasının naziri adiyet içinde yoktur. Dördüncü misal, başta İmam-ı Malik'in Muvatta kitabı muteberinde Muaz İbni Cebel gibi meşahir-i sahabeden haber veriyor ki, Hazreti Muaz İbni Cebel dedi ki, Gazve-i Tebük'te bir çeşmeye rast geldik. Sicim kalınlığında güç ile akıyordu. Resul-i Ekrem Aleyhisselam emretti ki bir parça o suyu toplayınız. Avuçlarında bir parça topladılar. Resul-i Ekrem Aleyhisselam onun elini yüzünü yıkadı. Suyu çeşmeye koyduk. Birden çeşmenin menfezi açılıp kesretle aktı. Bütün orduya kafi geldi. Hatta bir ravi rivayet, rivayet eden olan İmam <clears throat> İbni İshak der ki, gök gürültüsü gibi toprak altında o çeşmenin suyu gürültü yaparak öyle aktı. Resul-i Ekrem Aleyhisselam Hazreti Muaz'a ferman etti ki, Yuşiku ya Muaz in dalete bike hayatun en terama ha huma ha huna kad muli'e cinanen. Yani bu eseri mucize olan mübarek su devam edip buraları bağa çevirecek. Ömrün varsa göreceksin ve öyle olmuştur. Evet. Beşinci misal, <clears throat> başta Buhari Hazreti Bera'dan, Bera'dan ve Müslim Hazreti Seleme Tebni Ekva'dan ve sair kütüb-i sahih başka ravilerden müttefikan haber veriyorlar ki, Gazve-i Hudeybiye'de bir kuyuya rast geldik. Biz bin dört yüz kişi idik. O kuyunun suyu elli kişiyi ancak idare ederdi. Biz suyu çektik, içinde bir şey bırakmadık. Resul-i Ekrem Aleyhisselam geldi, kuyunun başına oturdu, bir kova su istedi. Getirdik. Kovanın içinde içine mübarek ağzının suyunu bıraktı ve dua etti. Sonra o kovayı kuyuya döktü. Birden kuyu coştu ve kaynadı. Ağzına kadar doldu. Bütün ordu kendileri ve hayvanatı doyuncaya kadar içtiler. Kapılı, kaplarını da doldurdular. Altıncı misal. Yine Müslim ve İbn-i Cerir-i Taberi gibi hadisin dahi imamları başta olarak Kütüb-ü Sahih nakli sahih ile meşhur Ebi Katade'den haber veriyorlar ki, Ebi Katade diyor, Mute Gazve-i meşhuresinde reislerin şehadetleri üzerine imdada gidiyorduk. Benden, bende bir kırba vardı. Resul-i Ekrem Aleyhisselam bana ferman etti. İhfaz aleyye mi zâeteke feseyekûne leha nebaun azim. Yani kırbanı sakla, onun büyük işi var. Sonra susuzluk başladı. yetmiş iki kişiydik. Taberi'nin nakline göre üç yüz idik. Susuz kaldık. Resul-i Ekrem Aleyhisselam dedi, kırbanı getir. Ben getirdim, o da aldı. Ağzını ağzına getirdi, içine nefes etti etmedi bilmem. Sonra yetmiş iki kişi geldiler, içtiler, kaplarını doldurdular. Sonra ben aldım, verdiğim gibi kalmıştı. İşte şu mucize-i Bahir Ahmedi Aleyhisselam gör, <clears throat> Allahümme salli ve sellim aleyhi ve ala alihi ve biyadi kataratil maide. Yedinci misal. Başta Buhari ve Müslim olarak Kütüb-ü Sahih Hazreti İmran İbni Husayn'dan haber veriyorlar ki, İmran der, bir seferde Resul-i Ekrem Aleyhisselam ile beraber susuz kaldık. Bana ve Ali'ye ferman etti ki, filan mevkide bir kadın iki kırba suyu hayvana yükletmiş gidiyor. Alıp buraya getiriniz. Ben ve Ali beraber gittik aynı yerde. Kadını su yüklü yüküyle bulduk, getirdik. Sonra emretti. Bir kaba bir parça su boşaltınız. Boşalttık, bereketle dua etti. Sonra yine suyu o hayvandaki kırbaya koyduk. Ferman etti ki herkes gelsin kabını doldursun. Bütün kafile geldi. Kaplarını doldurdular, içtiler. Sonra ferman etti. Kadına bir şeyler toplayınız. Kadın eteğini doldurdular. İmran diyor ki ben tahayyül ediyorum ki gittikçe iki kırba doluyor, daha ziyadeleşiyor. Resul-i Ekrem Aleyhisselam kadına ferman etti ki İzhebi fe inne lem ne'huzu min mimmâiki şey'en velâkinnallâhe sekâna. Yani senin suyundan almadık, belki Cenab-ı Hak bize hazinesinden su içirdi. Sekizinci misal, başta meşhur İbn Hazm sahihinde raviler Hazreti Ömer'den naklediyorlar ki Gazve-i Tebük'te susuz kaldık. Hatta bazıları devesini keser, susuzluktan içini sıkar içerdi. Ebu Bekir Sıddık Resul-i Ekrem Aleyhisselam'a dua etmek için rica etti. Resul-i Ekrem Aleyhisselam elini kaldırdı, daha elini indirmeden bulut toplandı, yağmur öyle geldi ki kaplarımızı doldurduk, sonra su çekildi. Ordumuza mahsus olarak hududumuzu tecavüz etmedi demek tesadüf içine karışmamıştır. Bir mucize-i Ahmediye'dir Aleyhisselam. Dokuzuncu misal, meşhur Abdullah İbni Amr İbni As'ın hafidi ve dört imamın ona itimat, itimat edip ondan tahrici hadis ettikleri Amr İbni Şuayb'dan nakli sahihle haber veriyorlar ki demiş, nübüvvetten evvel Resul-i Ekrem Aleyhisselam amcası Ebu Talib ile deveye binip Arafa civarında Zilmecaz nam mevkiye geldikleri vakit Ebu Talip demiş, ben susadım. Resul-i Ekrem Aleyhisselam inmiş yere ayağını vurmuş, su çıkmış. Ebu Talip içmiştir. Muhakkikte, muhakkikinden birisi demiş ki, şu hadise nübüvvetten evvel olduğundan irhasat kabilinden olmakla beraber bin sene sonra aynı yerde Arafat çeşmesi çıkması o hadiseye binaen bir kerem Ahmet Aleyhisselam sayılabilir. İşte şu dokuz misaller gibi doksan misal olmasa da belki doksan surette rivayetler Mucizat-ı Maiye'yi su, su müzesine haber vermişler. Baştaki yedi misal mani tevatür gibi kat'i ve kuvvetlidirler. Ahirdeki iki misal çendan gerçi o derece tarikleri kuvvetli ve müteaddit değil.
Ravileri çok değiller. Fakat sekizinci misalde Hazreti Ömer'den rivayet olunan mucize-i sahabiyeyi teyit ve takviye eden ikinci bir mucize-i sahabiye. Başta İmam-ı Beyhaki ve Hakim olarak Kütüb-ü Sahih Hazreti Ömer'den haber veriyorlar ki Hazreti Ömer Resul-i Ekrem Aleyhisselam'dan yağmur duasını niyaz etti. Çünkü ordu suya muhtaçtı. Resul-i Ekrem Aleyhisselam elini kaldırdı. Birden bulut toplandı. Yağmur geldi. Ordunun ihtiyacı kadar su verdi gitti. Adeta yalnız orduya su vermek için memur idi. Geldi, ihtiyaca göre verdi gitti. Şu hadise nasıl ki sekizinci misali teyit ve kat'i ispat eder öyle de. Şu hadisede meşhur allamelerden ve tasihte çok müşkil pesende hatta çok sahihlere mevzu deyip kabul etmeyen İbni Cezvi, Cevzi gibi bir muhakkik der ki şu hadiseyi Gazve-i Meşhure-i Bedir'de vuku bulmuş. Ve yunezzilu aleykum mines semai ma'en liyudahhirakum bihi ayeti kerimesi o hadiseyi beyan edip ifade ediyor. Madem ayet o hadiseyi gösterir, katiyetinde şüphe kalmaz. Hem dua-i nebeviyle birden ve süratle çok daha elini indirmeden yağmurun gelmesi çok tekerrür etmiş. Tek başına bir mucize-i mütevatiredir. Bazı defa camide minber üstüne elini kaldırmış daha indirmeden yağmış, tevatürle nakledilmiş. Evet, dokuzuncu ayette kaldık. Başka bir videoda devam ederiz inşallah. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim ve ahiru davahum elhamdülillahi rabbil alemin. Allah rızası için El Fatiha.